Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz beraber. Ee, önceden ben kendime ev yapmıştım. O bölümden çekiyorum. Yukarı bakalım yukarı. Zaten yukarıda fazla bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin Berat çekiyor arkadaşım bu videoyu.
Evet, yanımda Yekta var. Ki sus lan sen burada.
Acemilik video.
Bir dakika, Survivor alalım.
Survivor.
Survivor.
Çık diyeceğim. Oyundan çıkacağım.
Evet, tamam işte.
Oyundan çıkacağım oyundan. Şöyle. Ne, hangisi senin için? Şu mu?
Aha.
Survivor.
Bak.
Böyle de değil. Tamamdır abi.
Ne? Olduk arkadaşlar. Oh!
Ne oldu lan daha demin?
O fırlattı pezevengin çocuğu.
Kim çekti? Hangi orospu?
Bak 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 işte.
Aman koyayım, öldürsene lan şunu.
Kılıç yapalım bir.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şu an okulda çekiyoruz videoyu. <laughs> O yüzden bazı pis pis sesler gelebilir, küfürler gelebilir. Onun için <laughs> özür dileriz. Yani
Evet.
<laughs> ananı dıtlayın falan gelebilir yani. Onun için özür dileriz. Eğer başka küfürler duyarsanız onun için özür dilemiyoruz. <laughs> Ananızın neyse. <laughs> Onlar gelirse bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Ne olmaz lan?
Bizi alamaca severler oğlum. Daha kötü olur bizim için. <laughs> Küfürlerden kendimiz, müessesemiz zararlı <laughs> değil, onu söyleyelim. Sanal bir şey sonuçta. <laughs>
Bir dakika. Çok komik ya.
Ama ya. <laughs>
Evin köşesine koyalım da. Aa, balta balta balta.
Kılıç yap, kılıç öldürürsün.
Ne alalım? Kılıç alalım.
Tamam git dal şimdi.
Şunlardan birkaç tane daha yap.
Git dal.
Heh, dur. Kürek yapalım.
Küreği ne yapacaksın lan?
Lazım <laughs> olur belki.
<laughs>
Aslı video çekiyoruz burada, git. Ee, Aslı biraz bizim sınıfta gerizekalının tekidir.
Evet o doğru.
Bir keresinde mal çıktı gitti tuvalete sıçtı.
<laughs> Oğlum o kadar çok küfür yapma lan. YouTube kanalım kapanır.
Bir şey olmaz. Kapanmaz. İnşallah. Arkadaşlar beğenirseniz çok seviniriz.
Amin. Şu an yanımızda tutku yiyorlar. <laughs>
Kız hakkı.
Güzel. <laughs> <laughs>
Arkadaşlar duyduğunuz gibi biri sövdü. Aldırmayın siz ona. O biraz anormal biri.
Amına Anasını avradını.
Adı Mustafa. Hala ana avrat sövüyor.
Dur lan söyleme söyleme lan. Arısını kızını bacısını. Söylemeyin oğlum lan.
Evet lan.
Kes be salak. Hadi devam et.
Ben bunun gibi noob değilim. Benim YouTube kanalımda beş tane abonem var.
Gene mi kanal açtın lan? Gerizekalı.
Ee, Yekta ne yapalım?
Git bence evini havaya uçur. <laughs>
Nerede neyle uçurmayı düşünüyor?
Arada bir kas çıkartarak uçurabilirsin.
Aha!
O daha iyi.
Şuraya bir girelim bakalım. Aha kömür.
Hemen kes, hemen kes.
Hemen alalım. Kömür.
Biraz da taş yap da taş kılıç falan yaparsın. Yavaş oğlum yavaş.
Ana bacı sövmeyin.
Siktir dememeler.
Ellemeyin lan, en düşük bizim sınıf.
O kim? Arap Ahmet Salah.
Arap Ahmet Salah kim var?
Bilmiyorum ki sizin sınıftaki Ahmet olabilir.
Altı kaç bu?
Altıncı sınıf. Numarası da altı. Yerleştirem.
Aa.
Oğlum git şey et ya.
Abi ya.
Taş kaz biraz. Daha iyi.
Ka adamın seksen dokuz tane yanlışı var. Oha! Vallahi öyle. Bizim eskiden Sümeyye vardı ya.
Vallahi mı?
Sümeyye vardı ya.
Çocuğun seksen dokuz yanlışı var la.
<clears throat> Mal.
Biri şey trollemiş birini <laughs> galiba.
<laughs>
Birinin adı olarak girmiş.
Arkadaşlar lütfen sövmeyelim burada. Ee, bazı dinleyen arkadaşlar var.
Hüseyin Berat'ın ben de anasını avradını sokmuş oldum.
Ben senin ana, anama sövmesin.
Oha lan oha. Oğlum yavaş tabii biraz ya.
Ana arkadaşlar yani.
Her neyse.
Arkadaşlar ya anamı sövüyor. Ben sizin ananıza sövsem hoşunuza gitmez tabii ki de yani. Ama <laughs> bazı bizim de şartlarımız var.
Ondan mı?
Ana bacı sövmeyelim lütfen. Aha evi kayboldu. Ha işte. Ne diyorlar lan bu mallar?
Sabah ya.
Gir, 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 gir.
Hüseyin Berat.
Ha.
Sen videoyu atarsın abi. Ben şey düzenlerim, tamam mı?
Tamam da. Ben ayarlarız ya bir şekilde.
Tamam. Abi altı dakikalık bir video yap ya şunu şimdi. Baksana.
Ee arkadaşlar bu mallar biraz bu arkadaşlar yüzünden birinci bölümü burada bitirmek zorunda kalıyoruz.
Videoyu kesiyor.
İyi günler. Abone olmayı unutmayın.